Merhaba gençler, ben Kabul Hoca. Bugün sizlerle beraber asansör problemlerine değineceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar asansör içerisinde bir kişi var. Bu kişinin kütlesi 24 kilogram ve sürtünmeler önemsiz. 24 kilogramlık emir bulunmaktadır. Asansör yukarıya doğru sabit hızla hareket ederken asansör yukarıya doğru 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanırken bir de asansör aşağıya doğru 4 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanırken diye tek tek bakıyoruz. Şimdi önce çözüm A diyelim arkadaşlar. Çözüm A'da asansör sabit hızlı giderken arkadaşlar hatırlayın ip gerilmesiyle alakalı biz konuyu anlatmıştık ama burada arkadaşlar bir tepki kuvveti baskülün verdiği değeri zaten otomatikman verecektir. Yani baskülün verdiği değere biz T diyelim arkadaşlar ya da N tepki kuvveti de diyebiliriz, fark etmez. T diyelim. T eşittir arkadaşlar. Şimdi sabit hıza gittiği zaman ne olacaktır? T eşittir arkadaşlar MG olacaktır. O zaman T 24 çarpı 10'dan ilk şıkkımızın cevabı 240 Newton olacaktır. Gelelim arkadaşlar B şıkkına. B şıkkında ise arkadaşlar asansör yukarı doğru 3 metre bölü saniye karelik ivmeyle. Şimdi cismin bir ağırlığı var arkadaşlar. Aşağı doğru bir MG'si var. Tabi bu asansör içerisinde. Asansör yukarıya doğru 3 metre bölü saniye karelik ivmeyle giderse arkadaşlar aşağı doğru bir eylemsizliği olacaktır. O da MA olacaktır. Hatırlarsanız yeni bir ifade oluşuyordu. Dedi ki G üssü eşittir G artı A olacaktı. Dolayısıyla T'yi de nasıl bulmuştuk? MG artı MA olacaktır. Arkadaşlar her şeyimiz artık hazır. T eşittir M 24 G 10 yine M 24 A 3 demişiz. Yazdık arkadaşlar. Bu sefer şurada arkadaşlar A'yı direkt yerine yazalım isterseniz. 3 diyelim buraya. Şuraya 3 diyelim. 240 artı 72'den T eşittir arkadaşlar. 312 Newton elde edilecektir arkadaşlar. 312 Newton elde edilecektir. Evet gençler, bir sonraki şıkkımıza da hemen yan tarafına yazalım. C şıkkı. Bu sefer demiş ki arkadaşlar asansör. Hemen asansörümüzü çizelim. İçerisine emiri koyalım.
Ve aşağı doğru arkadaşlar MG'sinin olduğunu, bu sefer aşağıya doğru 4 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlandığını. Aşağı doğru hızlanırsa arkadaşlar yukarıya doğru bir F eylemsizliği oluşacaktır. Hatırlayın. Bu sefer arkadaşlar G üssü eşittir G eksi A olacaktır. Yani aradığımız cevap bu sefer MG eksi MA olacaktır. Bunu da hemen arkadaşlar yine T eşittir 24 çarpı 10 eksi 24 çarpı 4 dedik. O zaman T eşittir 240 eksi 96'dan T eşittir 240'tan 96 çıkardık arkadaşlar. Ne çıkar? Bir 90 çıkarsak 150, bir 6 daha çıkaralım. 144 olacaktır. 144 Newton elde edilmiş oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bir kapsamlı soruda bir de şıklı sorular soralım ki ifadeler tam otursun diye arkadaşlar. Tek tek yazalım. İlk sorumuz böyleydi. Bir hem asansörle alakalı o özellikleri pekiştirme amacıyla bunu sorduk. Şimdi başka bir soru. Daha basit bir soru aslında. Hemen T1 ve T2 oranı bizden istenmiş. Şekildeki asansör ok yönünde G bölü 2 ivmesiyle hızlanırken ipteki gerilme kuvveti. Bakın arkadaşlar ok yönünde G bölü 2, yani yukarı yönde hızlanmış. Yukarı yönde hızlanmışsa arkadaşlar bunu hemen üzerine çizelim. Şimdi aşağı doğru bir MG'miz var. Bir de aşağı doğru arkadaşlar MA'mız var. O zaman T ip gerilmesi T1 diyoruz buna. T1 eşittir MG artı M A1 olsun. M çarpı A1. Yalnız buradaki A1 şu ifade arkadaşlar. Buna A1 demişiz. O zaman T1 eşittir. Yani bu burada bulduğumuz M çarpı A1 F eylemsizlik kuvvet arkadaşlar. Yani başka ne olabilir ki? Şimdi M'i aldık. MG dedik. Artı A1 yerine de MG bölü 2 dedik. Dolayısıyla bizim burada T1 değerimiz arkadaşlar 3MG bölü 2 elde edilmiş oldu. Şimdi gelelim bu sefer isterseniz asansörü bir daha çizelim. Bu sefer ip gerilmesini indirdik. Yine böyle yazdık arkadaşlar. T ip gerilmesine da T2 diyeceğiz artık. İlkine T1 demiş olalım. Aşağı doğru bu sefer diyor ki asansör ok yönünde G bölü 4 ivmesiyle yavaşlarken. Şimdi yavaşlarken bu sefer ters yönde bir F eylemsizlik olacak. F eylemsizlik yani M çarpı bu sefer A2 olacak. Aşağı doğru da arkadaşlar MG'miz olacak. Burada bulacağımız ifade de T2 eşittir MG eksi M çarpı A2. T2'yi de bulalım. MG eksi, bakın şurası da A2 arkadaşlar. Bunu da belirtelim hemen. A2 de bu.
M çarpı G bölü 4. 1'den 1 bölü 4 çıkarsa arkadaşlar 3mg bölü 4 arkadaşlar elde edilmiş oldu. Hem T1'i bulmuş olduk arkadaşlar ve T2'yi bulmuş olduk. Bizden istenen ifade arkadaşlar, onu da yeşille belirtelim. T1 bölü T2 oranı istenmiş. T1 bölü T2 oranı 3mg bölü 2'nin 3mg bölü 4'e oranı. Bakın arkadaşlar hemen mg'leri gitsin, 3'leri gitsin. Ters çevirip çarparsak cevabımız 2 çıkacaktır arkadaşlar. Bakın bu da aslında özellikle alakalı bir ifade. İşte asansörün yukarı veya aşağı yöndeki hızlanması ve yavaşlamasıyla alakalı bir soruydu arkadaşlar. Hemen burada eylemsizlik kuvveti sayesinde T1 ve T2 gerilmelerini bulduk ve getirdik arkadaşlar. Bunu yerine yazdık. Dolayısıyla bulduğumuz ifadeler 3mg bölü 2'ye 3mg bölü 4 oldu. İkisinin oranda biz arkadaşlar 2'yi vermiş oldu. Evet, bir sonraki soru arkadaşlar, biz asansör içerisine bir Atwood aleti koymuşuz. Bu Atwood aletinde arkadaşlar birinci şık ifadede arkadaşlar asansör içerisindeki sistemin ivmesini istemişiz. Bir de teyp gerilmesini istemişiz. B şıkkında, C şıkkında ise asansör dışında duran bir gözlemciye göre K ve L cisimlerin ivmelerini istemişiz. İsterseniz bir çözüm A diye yazalım. Şimdi asansör neymiş? Yukarıya doğru 3 metre bölü saniye karelik ivmeyle gidiyor. A eşittir 3 metre bölü saniye kare. Şimdi arkadaşlar önce G 10 olduğu için aşağı doğru bir MG'mizden 40'ı indirdik. Aşağı doğru bunun bir 60'ını indirdik. Bir de arkadaşlar eylemsizlik var. Yani 4 çarpı 3. Burada da arkadaşlar 6 çarpı 3'ümüz var. Yani burada bir 18'imiz var. Bir de burada bir 12'miz var arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Çünkü çoğu arkadaşımız sadece 60'a 40'ı alıp ivmeyi buluyor. O zaman ben niye asansörün içerisine koydum arkadaşlar? Yani bu asansör sorusuysa bir eylemsizlik vardı ve bu eylemsizliği bizim unutmamamız lazım arkadaşlar. Onu da hemen yazmamız lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar ifadeyi bulmaya. Asansör içerisindeki sistemin ivmesi. Bu taraf daha ağır bastığı için isterseniz şöyle yapalım. A üssü diyelim, karışmasın. Bu da yukarıya doğru A üssü. Yani 6 kilogram cisim aşağı gelirken 4 kilogram cisim ise yukarı doğru çıkacaktır. O zaman teker teker bulalım önce şurada. Sistemin ivmesi A üssü 60 artı 18 78, yani net kuvveti buluyoruz. Eksi 40 artı 12'den de 52. Toplam kütlemiz 6 artı 4 arkadaşlar 10 oldu. O zaman A üssünü buradan 26 bölü 10'dan 2.6 metre bölü saniye kare elde ediyoruz. Evet, ilk ifademiz, yani ilk şıkkın cevabı bu arkadaşlar. Geldik hemen B şıkkına arkadaşlar. B şıkkında ise ip gerilmesi artık basit. A'yı bulduktan sonra ip gerilmesi kolay olur arkadaşlar. İsterseniz 60 diyorum, 78 eksi T deyin. İsterseniz T eksi 52 deyin. Hangisi hoşunuza giderse. Ben T eksi 52 almak istiyorum arkadaşlar. T eksi 52 eşittir 4 çarpı A üssü. A üssünü getirdik burada yerine yazdık arkadaşlar. İsterseniz bir daha ifade olarak T eksi 52 eşittir 4 çarpı 2.6'dan arkadaşlar 10.4 çıkıyor yanlış değilsem. 2.5 olsaydı 10 olacaktı. Orada 1 0 1'ler 4'ten çarpı 0 4, evet 10.4 oluyor. O zaman 52 de diğer tarafa attığımız zaman arkadaşlar 62.4 Newton elde etmiş oluyoruz. Evet. B şıkkının cevabı da bu şekilde çıkmış oldu arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar C şıkkına. Şimdi C şıkkında ise arkadaşlar asansör dışında duran bir gözlemciye göre. Mesela asansör dışında arkadaşlar duran şöyle bir gözlemcimiz olsun. Hızı yok. Hocam asansör içerisindeki cismi nasıl görsün diye belki bir soru sorarsın. Asansör camlı bir asansör olsun. Çok bunu kafanıza takmayın arkadaşlar. Sadece yapacağımız işlem şu. Ben K ve L'yi alayım arkadaşlar, isterseniz bir çizeyim. K, bu L. Öncelikle her ikisini arkadaşlar asansör zaten yukarı doğru 3 ile gittiği için bir kere 3 metre bölü saniye karenizi hemen yazın her ikisi içinde. Daha sonra bir de asansör içerisindeki ivmeyi biz bulmuştuk. 6 için arkadaşlar aşağı doğru, yani L için aşağı doğru arkadaşlar. Şuradan belirteyim. Ne kadar bulmuştuk arkadaşlar? Bakın 2.6. Yazdık 2.6 metre bölü saniye kare. Diğerinde ise arkadaşlar K cismi de yukarı çıkıyor. Burada da yine 2.6 metre bölü saniye kare oldu. O zaman arkadaşlar asansör dışında duran bir gözlemci K'yı daha tabii hem asansör gidiyor hem de K cismi yukarı doğru gidiyorsa ikisini toplarız. 5.6 metre bölü saniye karelik ivme ile görür. L cismini ise arkadaşlar yukarıya doğru 3, aşağıya doğru 2.6 farkını alıyoruz. 0.4 metre bölü saniye kare ile görmüş oluyor arkadaşlar. Ha yön olarak isterlerse arkadaşlar zaten bu ikisi yukarı olduğu için yukarı doğru gidecek. Bu da arkadaşlar yine yukarı doğru olmuş olacaktır. Bakın ne kadar güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet gençler, gelelim asansörle ilgili son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzda ise bu sefer arkadaşlar işin içerisine biraz daha bir zorlaştıralım dedik. Sürtünme kuvvetini de eklemiş olduk arkadaşlar. Asansör ok yönünde 6 metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlıyor. Şimdi arkadaşlar asansör ok yönünde 6 metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlıyorsa Aşağı yönde. O zaman yukarı yönde hızlanma demektir. Dolayısıyla biz buraya 50'nin yanına, 50 Newton'un yanına arkadaşlar bir de MA'yı ekliyoruz. Yani 5 çarpı 6'dan bir 30 Newton'umuz burada var. Benzer şekilde yukarıya doğru yine bir 50 Newton'la beraber bir 30 Newton'umuz olacaktır. Öncelikle isterseniz F sürtünmeyi bulalım. Şöyle de A üssü diyelim. Buna A dersek eğer şu aşağı doğru A üssü verelim. Şimdi bakın gençler, önce FS'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi FC eşittir K çarpı N'dir. K çarpı N'dir. Çoğu arkadaşımız burada N'i alırken F eylemsizlikteki 30 Newton'u unutuyor. Direkt 0,5'i 50 ile çarpıyor. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Ben FS'yi zaten burada hesaplamışım. FC eşittir K'mız arkadaşlar 5 bölü 10. N'imiz ise arkadaşlar yazayım, hatta ayrı ayrı yazayım ki aklınızda yer edinsin. 50 artı 30 diyelim. 80. O zaman FS'miz arkadaşlar burada kaç çıktı? 40 Newton çıkmış oldu. Evet. NT yazalım yukarıdaki N'le karışmasın diye. Devam edelim. Artık FS'yi bulduğumuza göre çözüm A şıkkını bulabiliriz. Şimdi A'yı yazalım. A eşittir F net bölü M toplam. F netimiz aşağı doğru 80. Şimdi ben sürtünme kuvvetine kaç buldum arkadaşlar? 40 buldum. Aşağı doğru 80. Sürtünme kuvvetini 40 buldum. Toplam kütlemiz arkadaşlar 10. O zaman A eşittir 40 bölü 10'dan 4 metre bölü saniye kare elde etmiş olduk. Şimdi gelelim arkadaşlar bir de hemen B şıkkını bulalım. Artık zaten A'yı bulduktan sonra ip gelmesi çok kolaylaşıyor arkadaşlar. İster burası için alın 80 eksi T, isterse de şurası için T eksi 40 alın. Hangisi hoşunuza giderse. Ben aşağıyı bu sefer almak istiyorum. 80 eksi T, yani F neti yazıyorum. Alttaki şu cisim için net kuvveti yazıyorum. Eşittir M çarpı A. Hatta bunu karıştırmayalım. İstersen bunu A üssü demiştik ya arkadaşlar. A üssünü yazalım. O da eşittir M çarpı A üssü. Ha, getirelim yerine yazalım. 80 eksi T eşittir 5 çarpı 4'ten arkadaşlar 20 burası. O zaman T eşittir 60 Newton olacaktır. Evet gençler, eylemsizlikle dahil arkadaşlar asansörü de bitirmiş olduk. Zaten asansör biraz eylemsizlik kuvvetine dayanıyor. Dolayısıyla bu kadarlık soru bence yeterlidir. Siz yine elinizde bulunan kaynaklardan çözmeye devam edersiniz. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar üst üste cisimleri göreceğiz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.